Merhaba sevgili gençler, hoş geldiniz. Bilgi Sarmal yayınlarından yazılı sınavlarda yüksek not almanız için birbirinden güzel hazırlanmış yazılı sınav sorularının çözümlerini hep birlikte yapalım. 100 almanız dileğiyle başlayalım. 9. sınıf 1. dönem 1. yazılı sınavı için mantık sorularını çözüyoruz arkadaşlar. Birinci sorumuz bileşik önermesinin en sade şeklini bulunuz. Burada Q ise P, P ise Q'nun kuralını yazalım. Her zaman P ise Q denktir. P'nin yani ilkinin değili veya Q'dur. Buna göre bu kuralı yazdıktan sonra bakın şurayı şöyle yazabilirsiniz. Bu kurala göre buranın değeri Q'nun değili veya P'dir. O zaman en baştan burayı yazalım. Şuranı en baştan yazalım. Q'nun değili veya P ise bunu yazarsam şurasının yerine Q'nun değili veya P'nin değil olmuş olur. Dikkat ederseniz burası ve burası aynı ifade oldu. Yani biri P dersek P ise P'nin değili gibi oldu arkadaşlar. Ya da Q derseniz. Peki burada nedir arkadaşlar? Şöyle bir örnek verelim. 1 ise 1'in değili 0 ise arkadaşlar 10 numaradır. 10 numara Alex'ten aklınıza gelebilir. 1 ise 0 her zaman 0'a denktir. Diğer bütün durumlar 1'dir. Peki bakın 1 0 oldu. Şuraya eğer 0 verirsek değili 1'dir. Bunun da sonucu 1'dir. Demek ki hep ikinci taraf çıkıyor. Bakın hep ikinci taraf. Yani buranın dengi şudur. P'nin değilidir. O zaman benim önermemin sonucu şudur. Şu ifadedir. Yani buranın değilidir. Buranın değili de Q ve P'nin değilidir diyebilirsiniz arkadaşlar. Geldik ikinci soruya. İkinci sorumuz doğruluk değerlerini soruyor arkadaşlar. Yine P ise Q, 1 ise 0 denktir 0'dır. Bunu unutmuyoruz. 10 numara 100'e tamamlıyoruz. O zaman burası 1 ve burası 0 olmalı ki isenin sonucu 0 çıksın. Hemen yazıyorum. Bakın R ise Q'nun değilinin 1 olması lazım buradaki verilere göre. P'nin değili ise R'nin değilinin de kime denk olması lazım? 0'a. Arkadaşlar sonucu 0 ise 10 numara olacak. 10 numaranın sonucu 0'dır. O zaman P'nin değili 1 ise P'nin kendisi 0'dır. Hemen not edebiliriz. R'nin değili 0 ise R'nin kendisi de 1'e denktir diyebiliriz arkadaşlar. Bunları bulduk. Peki R 1 ise o zaman buraya 1 yazıyoruz arkadaşlar. 1 ise Q'nun değili var burada. Sonucu da 1'miş. Bir sonucu 0 olmadığına göre buranın 0 olmaması lazım. 0 olursa 10 numaradan 0 çıkar. Demek ki burası 1'dir. Q'nun değili 1'e eşitse Q'nun kendisi nedir arkadaşlar? 0'dır diyoruz. O zaman P, Q ve R önermeleri P0, Q0 ve R de 1'dir diyoruz sevgili gençler. Hiç vakit kaybetmeden 3. sorumuza geldik. Umarım anlaşılıyordur. Video beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ederim. Şimdi geldik 3. soruya. Doğruluk kümesini bulunuz. Değerli arkadaşlar, sevgili gençler, 2x artı 3y 24'e eşitse bu sayılar konusunda, doğal sayılar konusunda, bakın bunlar birer doğal sayı olduğu için ben x gördüğüm yere 0 değerini yazdığımda 2 kere 0 0. 3 ile neyin çarpımı 24? 8. O zaman Px'in doğruluk kümesini şöyle yazabilirim. X'e 0 yazdığımda y 8 oluyor. Peki x yerine başka neler yazabilirim? Buranın katsayısı 3 olduğu için x'i 3 artırıp ve buranın katsayısı 2 olduğu için bunu da 6 yazabilirim. Gerçekten 2 kere 3 6. Buraya da 18 lazım. 3 kere 6 18. Demek ki 3'e 6 yazabiliriz. Yine aynı şekilde 3 artırıyorum burayı 6. O zaman bunu da 2 azaltıracağım. Buradaki katsayı kadar artırıyorum burayı. Buradaki katsayı kadar burayı azaltıyorum. Şöyle azaltırsam 4 olur arkadaşlar. Demek ki 6'ya 4. Ve yine 3 artırırsam 9. Yine 2 azaltırsam 2. 9'a 2 yine bu denklemi sağlar. Yine en son 12 olduğunda 3 artırırsam burası 0 olacaktır. Demek ki son olarak 12'ye 0 doğal sayı 0'da bitiyor. Doğruluk kümesi de budur diyoruz sevgili gençler. Geldik dördüncü sorumuza. Önermenin olumsuzunu soruyor, değilini soruyor. Bakın bu bazı, bunun değili her'dir. Her'in değili arkadaşlar, o da bazıdır diyoruz arkadaşlar. O zaman bunun olumsuzu değili hemen yazıyorum. Her x, x'in karesi eşitin değili eşit değildir. 4 olacak. Burada v var. V'nin değili v'dır arkadaşlar. Her x var. Onun değili bazı x sayıları. X küp. Peki büyük eşitin değili küçüktür 0 diyoruz. Ve bunun da cevabı budur diyoruz arkadaşlar. Şimdi Gelelim 5. sorumuza. 5. soruda da şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Karşıt tersi. Ben hemen kuralını yazayım. P ise Q'nun karşıt tersi şudur. Karşıt tersi. Q'nun değili P'nin değili. Yani burası P, burası Q ise bunu P, bunu da Q olarak adlandıralım. Hem yer değiştireceğiz hem de değillerini alacağız arkadaşlar. O zaman yapalım şöyle ki. Arkadaşlar Q'nun değil yani buranın değilini alıyoruz. Bazı x elemanı reel sayılar için değilini alırsam sıfırdan büyükse bunu küçük eşit sıfır yapıyorum. İse bu herdir. O zaman bazı x elemanı reel sayı için 5x eksi 2 eşittir 17'dir diyoruz. Bu da karşı tersi olmuş oluyor arkadaşlar. Geldik 6. sorumuza. P bir asal sayı değildir. Bu önermelerin doğruluk değerlerini soruyor. Evet, bir asal sayı değil, doğru. O zaman bunun değeri 1. İzmir Ege bölgesindedir. Doğru. Bunun da doğruluk değeri 1. Eksi 3'ün karesi parantez olduğu için artı 9. Eksi 3'ten büyüktür. Bu da doğru. Bu da 1. Peki bu değerler yerine yazalım. A şöyledir. P veya Q'nun değili ise R'nin değili. Hemen bu değerleri yerine yazıyoruz arkadaşlar. P'ye 1 yazıyorum. Q'ya 1, 1'in değili. R'ye de 1 yazıyorum değili. 1 veya 1'in değili 0. Yine aynı şekilde 1'in değili 0. Bu veya işareti toplama gibi düşünebilirsiniz bunu. Toplama gibi düşünürsek 1 veya 0 1 çıkar. 1 ise 0. İse de unutmuyoruz. 10 numara. Onun da sonucu 10 numara Alex'ten 0'dır diyoruz. O zaman birincinin cevabı 0'dır. Geldik ikinciye. Arkadaşlar B maddesini direkt burada yazarsam P neydi? 1. 1'in değili 0 veya R ne? 1. Ve P neydi? 1. 1 ise Q ne? 1. Arkadaşlar bunu devam ettirirsem 1 ise 1. 10 olmadığı için sonuç 1'dir. 0 ile 1'i toplarsak 1 eder arkadaşlar. Bu V de çarpma gibi düşünebilirsiniz. V çarpıdır arkadaşlar. 1 çarpı 1'den o da 1'dir. Dolayısıyla bizim cevabımız 1'dir diyoruz. Bu 0'dı. C maddesine gelelim. P yerine C maddesi 1 yazıyoruz. 1 ise Q'ya 1 yazdık veya R'ye 1 yazdık.
Q'ya da 1 yazıyoruz. 1'in değilini sormuş. 1 ise 1. 10 numara var mı? Yok. O zaman 1. Veya toplama. Burada 1 ve 1'in değili 0. Bakın V neydi? Çarpmaydı arkadaşlar. Burayı çarptığımızda 0 olacaktır. 1 veya 0 o da denktir. Toplamaymış gibi düşünüyorsunuz. 1'dir. O zaman bunun da cevabı C'nin cevabı 1'dir diyoruz arkadaşlar. Hemen hiç vakit kaybetmeden 7. sorumuza geçelim. En sade şeklini soruyor. Burada şöyle yapabilirsiniz. Bakın P var burada. Burada da P var. O zaman P'nin dağılma özelliğini yapmış. P veya bakın burada Q şuradaki aradaki işareti ortaya koyuyorum ve Q'nun değilini yazıyorum. Burada toplamanın çarpma üzerine dağılma özelliğini yapmış gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. O zaman Q ve Q'nun değili. Q ve Q'nun değili. Nasıl aklımızda tutuyoruz? Bu bir çarpma işlemi gibi düşünüyorsunuz. 1 ve 0 veya 0 ve 1. Bunlar ters olduğu için her zaman 0'dır. O zaman P veya 0. P veya 0 P'ye bağlı toplama işlemi. P ne ise sonuç odur arkadaşlar. O zaman 7. sorumuzun cevabı P'dir diyoruz. Gelelim 8. soruya ve ilk sınavın son sorusu arkadaşlar. Bir de ikinci yazılı sınavı kümelerle ilgili sorular var. Onu da birazdan kanalıma yükleyeceğim. Onu da izlemenizde fayda vardır arkadaşlar. Kaç tanesi doğrudur diyor. P'yi burada dağılma özelliğini yapmış burada. P veya Q ve P veya R. Evet, bu doğru. Bu değilini almış arkadaşlar. De Morgan kuralında P'nin değili veya'nın değili V oluyor. Ve doğru bir şekilde yapmış. Bu ikinci madde de doğru. Burada da yine değilini almış. P'nin değili, V'nin değili veya oluyor arkadaşlar. Değilinin değili de Q oluyor. Bu da doğru. Şimdi bu bir çarpma işlemi olduğu için biraz önce de söyledik. Birbirinin tersi sayıları çarptığımızda 0 olacaktır. Bu da doğru. Burada da toplama işlemi olduğu için burası birbirinin tersi olduğundan dolayı 1, 1'in değilini aldığımızda 0'dır. Bu da doğru. 5 tanesi de doğrudur. 5 tanesi de doğru diyoruz sevgili gençler. Evet, böylelikle Bilgi Sarmal yayınlarına teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Umarım yazılı sınavlarda faydası olur. İyi notlar alırsınız. Güzel notlar alırsınız. Aldığınız notları ve yorumlarınızı bekliyorum sevgili gençler. Bir sonraki videoda kümeleri anlatacağım. Onları da izlemeniz dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Takipte kalın.